Keyifli Okul kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Z harfinin yazılışını öğreneceğiz. Haydi başlayalım.
Z sesini yazmadan önce parmaklarımızı havaya kaldırıp açıp kapatabiliriz. Küçük Z sesi bir hareket ile yazılan bir harftir. Sizler de parmaklarınızla havada takip ederek yazabilirsiniz. Z, Z, Z. Şimdi de büyük Z sesinin nasıl yazıldığını öğrenelim. Büyük Z harfini yazmak için elimizi bir kez hareket ettiririz. Sizler de parmaklarınızla havada takip ederek öğrenebilirsiniz. Z, Z, Z.